Bir erkek, sekiz kadın, toplam dokuz kişi. Hepsi de aynı aileden. Asayiş Şube Cinayet Bürosu ekiplerince cinayet suçlamasıyla gözaltına alındılar. yirmi iki yaşındaki Meryem Topçu, İstanbul'daki Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kanser tedavisi görüyordu. Durumu iyice kötüleşmiş, bu yüzden solunum cihazına bağlanmıştı. Ama ailesi onu eve götürmek istiyordu. Doktorlarsa buna karşı çıkıyordu. Bugün öğleden sonra saat dört sıralarında elli kişiden oluşan hasta yakını bir grup hastaneye geldi. Doktorlarla tartıştı ve tartışma sırasında onlardan biri hastanın bağlı olduğu solunum cihazının fişini çekti. Solunumu duran Meryem Topçu da birkaç dakika içinde hayatını kaybetti. Bunun üzerine hastaneye gelen cinayet bürosu ekipleri hasta yakınlarından dokuzunu gözaltına aldı. Onların arasında Meryem Topçu'nun annesi de var. Zanlılar şimdi sorguda.